Oğulcan selam abi.
Selam.
Nasılsın?
İyi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün ikimizin de uzun süredir konuştuğu bir ismi değerlendirmeye buluştuk. Mercek programında Emir Ortakaya'yı konuşacağız. İstersen bir konsepti hatırlatalım. Sinan Yılmaz ve Batuhan Şen'le başladığımız konseptimizi.
Tabii ki. Zaten burada dışarıda konuşurken biz bir kamera olsaydı yanımızda bir video çıkardı herhalde Emir Ortakaya ile alakalı. Bu videoyu bu arada 14 Mart günü çekiyoruz. O yüzden bugünden sonra Emir Ortakaya ile alakalı hiçbir sorumluluk <laughs> almadığımızı da belirtmek isteyelim. Sevgili Sinan abi de Batuhan Şen'i çekmişti. Bu bir kiralık raporu aslında baktığınız zaman. Galatasaray'ın kiradayken en çok oynayan oyuncularının başında gelen Batuhan Şen Sinan abinin konusuydu. Benimki de Fenerbahçe'nin belki de kiradayken bu kadar istikrarlı oynayan nadir oyuncularından biri Emir Ortakaya olacak. Şu an Göztepe forması giyiyor ve Göztepe'nin halihazırda da en çok forma giyen oyuncusu. Bugün Emir'in Göztepe kariyeri nasıl geçiyor ve Fenerbahçe'ye döndüğü zaman neler yapabilir? Sevgili Efe ile beraber onu konuşuyor olacağız.
O zaman hızlıca başlayalım. Emir Ortakaya kimdir?
Tabii ki. 22 Haziran 2004 doğumlu solak stoper Emir Ortakaya Gençler Birliği altyapısında yetişiyor. Sonrasında Fenerbahçe'nin dikkatini çekerek Fenerbahçe'ye transfer oluyor. Dönemin yöneticilerinden Alper Pirşen'in de özellikle ilgilendiği, Serhat Pekmezci'nin aslında Arda Güler'le beraber o Gençler Birliği altyapısından alınan birkaç genç yetenekten biri. Hatta bence Arda'dan sonra alınan en iyi oyuncu olabilir ki Arda'yı da farklı bir klasmana koyarsak eğer Emir hakikaten çok değerli bir yatırım oldu. 2021-2022 sezonunda 17 yaşındayken Fenerbahçe U19 takımında forma giydi. 28 maçta. O zaman bile hakikaten çok dikkat çeken performanslar sergiliyordu. Tabii o dönem Arda'yı izlemek için bir yandan da bazen forma şansı bulduğunda izliyordun ama Fenerbahçe'nin altyapısı zaten çok şu dönemde çok yetenekli oyunculara sahip. Emir de orada net olarak ilgi çeken oyuncuların başında geliyordu. Hele ki günümüz futbolunda böyle solak, pasör, bu tarz stoperler daha çok ilgi çekerken Emir hakikaten herkesin çok büyük beğenisini kazandı. Bu sezon başında profesyonel sözleşmede imzaladıktan sonra Fenerbahçe A takımı idmanları çıkıyordu zaten bir süredir ama bence çok değerli bir anlaşmayla beraber Göztepe'ye kiralık gitti ve az önce de belirttiğim gibi Göztepe'de kariyerini devam ettiriyor ve bu sezon takımının en çok forma giyen oyuncusu 24 maç 24'ünde ilk 11'de başlıyor.
Hatta kupayla beraber 26 maç.
26 maç, 2302 dakika, maç başına 88,5. Muazzam bir kiralama bu. Yani oyuncu gelişimi açısından da ki bence doğru da birlikte ve doğru da bir takımda, özellikle Göztepe'nin sahipleri değiştikten sonra. Onu da zaten detaylandırırız. Alt yaş milli takımlarında da forma giyiyor. Yani 19 yaşında bir çocuk için ne kadar güzel şeyler anlatabilirse kimdir kısmında Emir için onları söyleyebiliyoruz.
Ki bu performansla bu geçtiğimiz yılın Eylül ayında U19 milli takımında da forma giymeye başladı. O milli penceredeki 3 maçın ikisinde oynadı. Aslında bir prototip kiralama nasıl olabilirse büyük takımdan forma giyeceği bir yere gidip sonra daha da faydalı olacak gelişimini tamamlamış şekilde, daha doğrusu tamamlama yolunda dönmesi adına çok doğru bir kiralama oldu. Bu süreçle ilgili biraz daha detaylandıralım mı? Bu yaklaşım doğru yaklaşım mı?
Kesinlikle doğru yaklaşım. Şimdi TFF 1. Lig bir de sert bir lig biliyorsun. Yani orada toplu oyuna biraz daha az önem veriliyor ve vurdu kırdı aslında baktığın zaman. Hatta derler ya TFF 1. Lig Süper Lig'den çok daha zor sertlik anlamında diye. Emir gibi stoper olan bir oyuncunun ki o ligin en önemli özelliği de bence hep böyle iri forvetlerin olması baktığın zaman. O takımlar sınırlı yabancı haklarını hep forvetten yana kullanıyorlar. Çok değerli forvet oyuncuları var o lige göre. Emir onlarla beraber her maç eşleşerek ve sürekli ilk 11 oynayarak ki çok da önemli roller alarak ilk 11 oynayarak sorumluluk verilerek çok iyi bir kiralık dönemi geçiriyor. Hatta sevgili Yağız Sabuncuoğlu'nun da bir haberi var. Normalde Fenerbahçe devre arasında Emir'i istiyor. Geri çağırıyor. Oynatabilmek için işte Luan Peres'in sakatlığı, Attila Szalai bir dönem sallanmaya başladı. Belki de kullanılacaktı Emir. Olabilir. Ama Emir geri dönmek istemiyor. Göztepe'de oynamaya devam etmek istediğini söylüyor. Bu mükemmel bir şey bence. Bu onun mental olarak bence ne kadar sağlıklı düşünebildiğini ve kariyer planlamasını kendi de yapsa ne kadar doğru adımlar atabileceğini gösteren bir şey baktığında.
Kesinlikle katılıyorum. Buradan da aslında aldığı rol ve artıları eksileri bölümüne geçebiliriz istersen.
Tabii ki.
Birinci Lig'de oynadığı 24 maçın 17'sinde üçlü savunmanın solunda oynuyor. 7 tanesinde de dörtlü savunmada sol stoper olarak görev alıyor. Göztepe 9. haftadan itibaren üçlü savunmayı benimsiyor ve aslında iki savunma sisteminde de düzenli şekilde forma giyiyor. Bu bence çok kıymetli bir şey. Fenerbahçe'ye dönünce ne katabileceği, önümüzdeki sezon Jorge Jesus'un olup olmaması, hani bir sürü faktör var. Ona en sonda geliriz. Ama 24 maçta bu şekilde bir görevlendirme olması da bence çok önemli. İstersen mental tarafıyla da başlayabiliriz. Artıları eksileri.
Mentalden başlayalım çünkü bence Emir'i ön plana koyan şeylerden biri de tabii ki topla vesaire bunların hepsi iyi olan savunma özellikleri var ama özellikle Türk futbolcularda bizim en eksik gördüğümüz nokta genelde zihinsel durumlar oluyor. Mental dayanıklılık, mental kuvvet bunlar çok önemli çünkü saha içi kadar saha dışında da çok fazla şeyle uğraşıyorlar. Yani bizim maalesef hepimiz kendimiz için söyleyebiliriz bunu. Türk bir oyuncuyu eleştirmekle yabancıyı eleştirmek arasında bile ciddi fark oluyor bizim toplumumuzda. O yüzden en acımasız eleştirilere her zaman maruz kalan oyuncular Türk oyuncular oluyor. Ama Emir bu konuda hakikaten çok çok iyi. Şimdi mental kuvvetini sağ dışı ve sağ içi olarak da ayırabiliriz bu arada. Şimdi az önce söyledim. Bence uzun yıllardır hayalini giydiğim bir takımın bonservisli oyuncusu olup senin gösterdiğin iyi performansın ardından seni geri çağırmalarına rağmen sen ben oynamak istiyorum, yedek beklemek istemiyorum deyip Göztepe'de kalmaya devam ediyorsan bence bu senin sağ dışında ne kadar mental olarak kuvvetli olduğunu, hayallere kapılmadığını ve ayaklarının yere sağlam bastığını gösterir. Sağ içi tarafında mental kuvveti ise bence sağ dışından çok daha iyi durumda. 19 yaşında olduğundan bahsediyoruz ki 17 yaşında U19'da oynuyor dedik. O zamandan bugüne değişmeyen bir şey var Emir'de. Arkadaşlarını yönlendirmesi, saha içindeki tavırları, savunmayla beraber olan iletişimi, yönlendirmeler, bunlar her maç İzlediğinde görebildiğin şeyler. Partneri genelde Arslan Agiç oluyor Göztepe'de. Yani ona göre çok daha tecrübeli bir stoper.
Atınç da keza.
Keza Atınç da öyle. Atınç da 30'una geldi senelerdir. Bizim ülkemizde forma giyen bir oyuncu. Onları yönlendiren oyuncu mesela çoğunlukla Emir Ortakaya oluyor. Top ayağındayken kimin nereye boşa gelmesi gerektiğini, o topu alması gerektiğini gösteren yine Emir Ortakaya. Yani hakikaten şöyle bir şey var. Kaptan olabilecek profil kesinlikle Emir'de var. Mental kuvveti beni hakikaten çok fazla etkiliyor. Oyun içerisindeki hamlelerinde, verdiği kararlarda da bunu ona özgüven olarak yansıdığını, böyle cengaver tavırları olduğunu da fazlasıyla görüyorsun. O yüzden ben bu mental kuvvetinin üzerine de daha çok gidip daha çok geliştirdikçe Emir'in hakikaten üst düzey bir oyuncu olacağını sırf bu sayede bile söyleyebilirim.
Bu söylediklerin her bölge için aslında önemli özellikler ama stoper için belki daha da anlam kazanan özellikler. Hikmet Karaman tabiriyle şef stoper olabilecek bir potansiyel var o zaman.
<laughs> Evet. Kesinlikle.
Fiziksel ve teknik tarafa geçerken şu notu da eklemek gerek belki. Alper Pirşen o dönem yönetim kurulu üyesi Emir transfer edildiğinde hem Emir'in Fenerbahçeliliğini hem de Emir'i tanıdığında, ailesini tanıdıklarında Fenerbahçe altyapısı için almak istedikleri çok örnek bir profille karşılaştıklarını söylüyor.
Çok.
Belki de bu da mental tarafı için senin söylediklerini destekleyebilecek bir noktadır.
Güzel bir gösterge.
Şimdi teknik olarak Emir'e geçerken aslında bir stoperde herkesin temel olarak baktığı özellikler var. İstersen sırayla gidelim. Fiziksel seviyesini nasıl buldun?
Çok iyi bulmuyorum doğal olarak. Çünkü ince, fizik olarak ince ve çok fazla güçlü değil. Tabii bunu iki şekilde olabilir. Bir fizik yapısı ne olursa olsun belki hep böyle devam edecektir. Bazı oyuncular hep ince kalıyor. Ya da yaş ilerledikçe fizikte de bir büyüme olabiliyor. Mesela bunu ben en iyi Ferdi'de ve Elif Elmas'ta görmüştüm. Ki Arda Güler için de bu arada aynı şey geçerli. Bu tarz 17, 18, 19 yaşlarından sonraki fiziksel gelişim tabii yaptığın antrenmanla da bağlantılı ama vücut da artık biyolojik olarak büyüyor. Fiziksel olarak büyüyor. Emir gittikçe yaş aldıkça da kalınlaşabilir. Evet. Ama şu an itibarıyla fizik anlamında çok güçlü değil. O yüzden ikili mücadele tarafında çok aktif olduğunu söylemek doğru olmaz. Bir diğer nokta aslında ben fiziğine göre, inceliğine göre de onu atletik buluyorum. Çok çok hızlı mı dersen hayır ama hız ve atletizm gayet yeterli fiziksel olarak baktığımızda. Ve o geniş olmamasından ötürü burada bir eksi yazıyor. Emir cengaver dedik ve fazla cesur ve özgüvenli oynuyor dedik ya. Sen ve sevgili Hasan çok güzel görüntüler çıkarmışsınız. Orada da zaten sabit bir şekilde belli oluyor. Emir bu cesurluğunu sürekli sırtı dönük bir şekilde top almaya çalışan hücum oyuncularına arkadan hızlı bir şekilde gidip onlarla birebir eşleşmeye çalışırken onların üzerine bir koşu atıyor sürekli ve onları aslında bozmaya çalışıyor. Fakat belki de bir analiz sonucu Emir'in nasıl tarzda bir stoper olduklarını bildiğinden dolayı topa dokunmadan yaptıkları en ufak vücut çalımıyla Emir'in etrafından direkt sağına ya da soluna dönüp onu arkasında bırakabiliyorlar. Bu bir, Emir'in ona çok atik bir şekilde cevap verememesi Alamamasıyla alakalı. Çünkü ayakları belki biraz daha sonrasında çabuklaşabilir. İkincisi size olarak büyük olmadığından dolayı. Şimdi mesela Gustavo Henrique'den bahsediyoruz ya, burada çok fazla eleştirdik Gustavo Henrique'yi. Ama şöyle bir şey var. Gustavo tabii 1.97 ve biraz da geniş bir oyuncu. Onu arkana alıp dönmek o kadar kolay değil baktığında. Çünkü o ya bir tane vuruyor dirsekle beraber ya da en kötü faul yaparak durduruyor. Çünkü ağırlığının da farkında. Geçerlerse pozisyon olacak. Emir belki bu tarz incelikleri biraz öğrenmeli. Mesela Attila Szalai bunu çok fazla yapıyor. Bilmem farkında mısın? Eğer geç kalırsa bir oyuncu ve sırtı dönük olursa direkt iterek faul yapıyor. Çünkü Attila da çok geniş bir oyuncu değil. Biraz daha hızlı ama onu ekarte etmek, hele fizikli bir oyuncuysanız ki Süper Lig'deki forvetlerin %85'i fizikli. İşte Okaka'lardan vesaire bahsediyoruz. Bu anlamda bir sıkıntısı var. Yani hiç arkasında kalamıyor oyuncunun. Eğer fiziğini güçlendiremiyorsan oyunun inceliklerini belki bir tık öğrenebilirsin. Doğru tabir olur mu bilmiyorum ama belki biraz çirkefleşebilirsin. Yani bu faullerden vesaire bahsediyorum. O anlamda fiziksel olarak şu an çok iyi değil ama kesinlikle üzerine yatırım yapılacaktır yani bu fiziği güçlendirmek için.
Aslında konu kendiliğinden ikinci soruya geldi gibi oldu. Savunma fundamental'ı ve bu fiziksel eksiklerini belki de olgunlaşana kadar giderebilecek pozisyon alma olsun, savunma markaj olsun, teknik olarak savunma özelliklerini nasıl buldun?
Sabit, çok hareket etmediği zaman pozisyon alması gerçekten iyi. Bahsettiğim gibi hem kendi pozisyonunun farkında ne kadar doğru olabileceğini hem de bununla beraber arkadaşlarının da hangi pozisyonda savunmada durması gerektiğini de çok iyi bir şekilde farkında. Biraz farkındalık yani baktığın zaman o alanı kontrol edebilme, nerede nasıl hangi aksiyonlar olabilir test edebilme ve önceden tahmin etmek eşittir ön sezi. Bir savunma oyuncusunda bence olması gereken en önemli şeylerden bir tanesi. Yani oyunu okuyabilmek baktığında. Nerede ne zaman benim arkama top atılabilir, forvet oyuncusu nasıl bir hareket yapabilir? Bunu tahmin etmek. Emir'de bu var ama yer kaybetme noktası sabit pozisyonda çok yokken az önce bahsettiğimiz çıkışlarda arkamda ne var, neler oluyor? Bunu çok fazla detaylandırmadan, zihninde oynamadan belki de o çıkışları yapıyor. O zaman ister istemez yerini kaybetmiş oluyor. Mesela Göztepe'nin bir maçında duran top dönüşü, Emir Ortakaya ve Arslan Agiç arka tarafta ikili bir şekilde kalmışlar. Rakip takım forveti ceza yayı ve orta saha arasında top alıyor. Emir Arslan Agiç'i tek bırakıp forvet oyuncusuna gidiyor ve sırtına dayanıyor. Orada Emir yeniden geçiliyor ve Arslan Agiç arkada birebir kalıyor oyuncuyla. Yani normal şartlarda aslında bu kadar özgüvenli olmasa ve olduğu yerde kalsa ki diğer takım arkadaşları artık geriye dönüş pozisyonunda geriye depar atıyorlar ve karşılayabilirler. Ama Arslan Agiç gibi senin tabirinde tank bir stoperi arkada tek bırakacak kadar cengaverlik taslayabiliyor yani baktığında. Bu anlamda yerini kaybetmesi de fazla oluyor. Şöyle özetleyelim. Güven duygusunu aşıladığı an kendine o çıkışlarda yerini hakikaten çok kolay kaybediyor. Ama sabit pozisyonunda o pozisyonu alırken oyunu okuma noktasında arkadaşlarını yönlendirmede bu anlamda iyi olduğunu söyleyebiliriz.
Bu arada sen fiziksel gelişimden bahsettiğinde, Ferdi dediğinde aklıma şu geldi. Yanlış hatırlamıyorsam milli arada Dünya Kupası arasında A-Spor'a verdiği bir röportajda Ferdi oynadıkça fiziksel olarak geliştiğini ve bir genç oyuncunun sadece mental ve teknik olarak değil fiziksel olarak da oynadıkça o kuvveti kazandığını söylemişti.
Doğru.
O açıdan da aslında Emir'in 2021-22 sezonundan beri gerek altyapıda gerek profesyonel seviyede gerek milli formayla oynuyor olması çok kıymetli. Buradan da istersen solak bir stoper olunca, hele ki de üçlü savunmanın solunda olunca herkesin merak ettiği bir noktaya gelelim. Emir'in hem kısa hem uzun pas açısından sol ayağını nasıl buldun?
İyi buldum. Direkt öyle net olarak gireyim. İyi buldum ama hangi konularda? Kısa pas konusunda iyi bulduğumu söyleyebilirim. Uzun pas konusunda hala yeterli olduğunu düşünmüyorum. Ama zaten uzun pas dediğimiz şey çok fazla tekrarlı olan o ayağın ona alışmasıyla ve çalışmayla direkt olarak bağlantılı bir konu. Kısa pasta da risk nadiren alıyor. Evet ama dikine özellikle 2-3 rakip takım oyuncusunun arasından arkadaşına topu buluşturmak istediği zaman ben bu anlamda açıkçası başarılı buldum Emir'i. Ayrıca oyunu okumadan bahsetmiştim ya savunmada. Top ayağındayken de bu var. Örneğin Göztepe'nin bir hücum setinde eğer top Emir'den bek oyuncusuna, bek oyuncusundan merkeze gidecekse bu seti hemen oynayalım ve top benim ayağımdan çıksın değil. Rakip takımın baskı hattını kendi üzerine çekip üzerine geldikten sonra sol beke atıp hemen merkeze top yönlendirdiğinde o pası ne kadar iyi olursa o rakip savunma hattını da o kadar iyi oyundan düşürebiliyor. Yani kendi attığı tek bir pasla da bunu yapabiliyor. İki, set onun üzerinden kurulduğu zaman da bu oyunu çok iyi okuyup kurabiliyor. Bu anlamda ben başarılı buldum. Ama tabii risksiz bir yanı da var dedim ya. Garantici oynadığı anlarda fazlasıyla var ki bunun üzerine gitse bence hakikaten çok çok daha iyi bir pasör olabilir. Ki solak üçlünün solunda oynayan bir stoperden bahsediyoruz. Fena olmayan bir atletizm, fena olmayan bir hızdan bahsediyoruz burada. Bunun yanına elit bir pasörlük eklediğin zaman Türk taraftarlığın tabiri caizse 20-25 milyonluk oyuncu oluyorsun zaten. Yani Emir'in kariyeri bu noktada ilerlerse, özellikle üçlü sistemlerde oynayarak ilerlerse pas anlamında ciddi fark yaratabilecek bir oyuncu olduğunu düşünüyorum ben. Yani Emir'i bu konuda iyi buluyorum ama şöyle bir şey var. Fenerbahçe biliyorsun bazen uzun pasa da çok fazla başvuran bir takım. Attila Szalai bunu çok fazla deniyor. Başarısı konusunda fazlasıyla şüphelerim var. Hakikaten haddinden fazla deniyor biraz. Ya bir gün neden olmasın Emir Ortakaya'nın da üzerinden dönen bir geriden oyun kurulumu Fenerbahçe'nin stoper hattında olmasın. Çok da daha iyi olacağına eminim bu arada, inanıyorum.
%81,7 pas isabetiyle oynuyor. Dediğimiz gibi çekimi yaptığımız 14 Mart günü itibariyle.
Sonrasını <laughs> şey yapmıyoruz.
Uzun pas isabet oranı bu arada %48,4. Bu belki geliştirilmesi gereken bir nokta. Bu arada attığı pasların %46,4'ünü ileriye, %38,8'ini de sağa doğru yapıyor. Bu aslında sol stoper oynayan birinin, üçlünün solunda oynayan birinin takımın oyun kurulumunda da bir rolü olduğunu gösteriyor bence. Ki ben de izlediğim görüntülerde mümkün olduğunca temiz ve topu uzaklaştırarak değil, sağlıklı şekilde oynamaya çalıştığını, en azından bu bilince sahip olduğunu gördüm. Peki.
Ama çok pardon, bir eksi ekleyebilir miyim ben oraya?
Tabii.
Şimdi aklıma geldi. Sağına diyorsun.
Ve ileri diyorsun. Bu arada burada ciddi bir zayıf ayak problemi var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Mesela iki sağ ayaklı stoper beraber oynar ama iki sol ayaklı oynamaz derler ya. Bunun sebebini de çok net bir açıklama yok bununla alakalı ama ben bazen Twitter'da merak edip soruyorum bunu. Şöyle ortak bir kanı var. Sağlak oyuncular sol ayaklarını yine ortalama seviyede kullanabiliyorlar ama solakların sağ ayağını kullanması konusunda ciddi bir problem olduğu varsayımı var. Emir bunu hiç kullanmıyor. Yani biraz bile. Aslında az önce dedim ya, mesela sol bek oyuncusuna vermesi gereken pasta çok daha hızlı hareket edebilirken sağından gelen bir topu illa vücudunu o tarafa doğru döndürüp sol ayağını alıp verme gibi bir fiziksel kas hafızası var diyebiliriz herhalde. Yani aslında sağ ayağıyla da çok basit verebileceği pasları özellikle sol ayağını alıp veriyor. Bence pasör bir stoperde zayıf ayak kullanımı hiç böyle azımsanmayacak seviyede bir tık da olsa olmalı. Yani ortalama seviyede de olsa olmalı. Geliştirmesi gereken noktalarda bunu da saymak istedim.
Bence çok güzel bir ekleme oldu. Çünkü üçlünün solunda oynadığı zaman belki açı zaten kendiliğinden onun solu ayağını kullanmasına yardımcı oluyor ama çok farklı şartlarda, çok farklı sahalarda oynaması gerekecek. Dolayısıyla da ne kadar çok iki ayağını da kullanabilir ve açı kazanırsa stoper için o kadar kıymetli. Peki o zaman modern bir stoper profili görüyoruz aslında ve 19 yaşında düzenli şekilde oynuyor. Tüm bu konuştuğumuz özellikler çerçevesinde hem uzun vadede Emir'in potansiyeli hakkında ne düşünüyorsun? Hem de aslında Fenerbahçe'de Attila Szalai'nin Avrupa kulüplerinin yakın radarında olduğu zaten sık sık konuşulan, hatta resmi tekliflerin de olduğu sık sık konuşulan bir konu. Jesus'un geleceği belirsiz ancak Jesus'un üçlü savunma sevdası da malumumuz. Hem kısa vadede Fenerbahçe'de hem de aslında orta uzun vadede Emir'in potansiyelini nerede görüyorsun?
Fenerbahçe'de ilk 11 seviyesine çıkabilecek bir oyuncu olarak gördüğümü söyleyebilirim. Hakikaten önünün çok açık olduğunu düşünüyorum. Ama bu kariyer yönetimi aynı doğrultuda, aynı pozitiflikte devam ederse. Şimdi mesela bence şu olmalı. Naçizane görüşüm. Emir Ortakaya'nın Göztepe kiralaması bittikten sonra bence ya Göztepe ile bir sezon daha devam etmeli ya da bu sefer oynama garantisiyle Süper Lig'de bir orta sıra, yani düşme düşme hattında görülen bir takım bile olabilir, hiç fark etmez. Ama Süper Lig seviyesine olan alışkanlığı Fenerbahçe'de yedek kulübesinde oturup sadece Türkiye Kupası'nda forma şansı giyerek olmamalı. Süper Lig'de böyle minimum tıpkı Göztepe'de olduğu gibi 24-25 maç üst seviyede oynayabileceği bir kariyer planlaması yapılması gerektiğini ben düşünüyorum. Eğer Emir geri çağrılıp yazın Fenerbahçeli idmanlara sokulup geri yine TFF 1. Ligi kiralanacaksa böyle bir şeye gerek yok. Plan buysa Göztepe'de kalmaya devam etsin. Alıştığı ortam, aynı oyuncular, yani farklı bir yapıya değil. Çünkü Göztepe'de artık yeri sabit. Belki bir takıma gidecek, teknik direktör orada beğenmeyecek ve oynatmayacak. Şu an halihazırda bir yeri varken burayı çok oynatmamak gerekiyor. Süper Lig'de oynatma zorunlu ihtimali yoksa bu durumdan bahsediyorum. Ama ben her ihtimal minimum bir yıl, maksimum 2 yıl Emir'in hala kiralık gitmesi gerektiğini düşünüyorum. Dediğim gibi ben kesinlikle ve kesinlikle bir genç oyuncunun büyük takımlarda yedek kulübesinde bazen maç kadrosuna bile alınmadan, Türkiye Kupası kadrosunda bile yedek beklerken gelişeceğine kesinlikle inanmıyorum. Bu sadece antrenmanla olacak iş değil.
Evet, bazen Luan Peres'le bir antrenman yapmak bile iyi olabilir. Kendi pozisyondaki daha tecrübeli oyuncuları görürsün. Antrenmanlarda yine atıyorum işte Batshuayi ile eşleşirsin, Valencia ile eşleşirsin. Bu senin tabii ki kişisel gelişimine katkı sağlar. Ama maç temposu ve oynamak bambaşka bir şey. O yüzden Emir'in kiralama formülü aynı şekilde devam etmeli ve birkaç sene sonra da muhtemelen bizim ülkemizin saçma sapan yabancı kuralı devam eder. <laughs> O yüzden Emir hem oynatılmak zorunda kalır hem de zaten bunu söke söke alacağına inandığım da bir oyuncu. Ama bir eksi daha yazmak istiyorum burada bunu anlatırken. Çünkü sen Jesus kalmayabilir dedin, Jesus'un geleceği belli değil. Herkes de üçlü oynatmıyor biliyorsun ki. Emir'in üçlüden sonra dörtlüde alan bir stoper için daha fazla genişliyor. Burayı kontrol etmeyi, dörtlü formasyona da ayak uydurabilmeyi ilerletmesi gerekiyor. Yani bu biraz taktiksel hafızayla da alakalı. Biliyorum üçlü oynarken bu çok zor ama bazen bir oyuncu maç izleyerek o bireysel gelişimin onun üzerine bile giderek o taktiksel hafızayı kendine yerleştirebilir. Sadece üçlü solak bir pasör stoper olmaktan kendini çıkarmalı. Hava hakimiyetini geliştirmeli, fiziğini geliştirmeli. Çünkü bu eksilerini bir tık bile olsa artıya çevirdiğinde kimse kusursuz değil. Evet, ama mükemmel bir stoper olacak potansiyelde olduğunu düşünüyorum ve Fenerbahçe'nin bir gün 10-12 stoper transferi yapmak yerine 4-5 sezon Emir'le devam edeceğine adım kadar eminim.
Vallahi çok güzel bir mesaj oldu. Bu arada oynamakla ilgili söylediğine neyse ki Emir de demek ki böyle düşünüyor. Bu çok anlamlı bir nokta. Bitirirken şu iki notu eklemek faydalı olabilir diye düşünüyorum.
Tabii ki.
31 Mayıs 2027'ye kadar sözleşmesi uzatıldı Emir'in. Göztepe'ye kiralanmadan hemen önce. Ve Göztepe'de aslında bir yıl daha kiralık oynayabilir Göztepe'de dedin ya. Göztepe'nin %70'ini satın alan Sport Republic Group aslında. Rasmus Ankersen şu an başkanlığını yapıyor Göztepe'nin. Hem Midtjylland'la Danimarka'da hem Brentford'la şu an herkesin beğenerek takip ettiği Premier Lig ekibinde çok başarılı işler yaptılar. Ve aynı zamanda aslında yatırımcı, en büyük yatırımcı Dragan Solak isimli Sırp bir isim. Beraber Southampton'ın da sahipleri. O açıdan da zaten birincilik Altınordu, Zeki Çelik, Cenk Özkaçar gibi isimlerle takip edilen bir yer. Artı Göztepe'nin böyle özel bir durumu da var. Dolayısıyla Emir'in genel piyasası açısından da belki de Göztepe'de olması güzel bir vitrin diyebiliriz onun için. Bu notlarla da birlikte son olarak eklemek istediğin Emir'le ilgili bir düşüncen var mı?
Sen Göztepe ile alakalı bu durumu açıkladın. Teşekkürler. Bayağı önemli çünkü Emir'in kendini yurt dışına pazarlaması açısından da. Umarım Süper Lig şansı yoksa Göztepe organizasyonda Emir Ortakaya yoluna devam eder. Bunu da eklemiş olayım. Ben çok fazla sevinirim ve TFF 1. Lig'de bir yıl daha geçirdikçe işlerin daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Gerçekten güzel bir kariyer, güzel bir gelecek diliyorum. Umarım Fenerbahçe'de çok uzun yıllar forma şansı bulur.
Ağzına sağlık.
Senin de ağzına sağlık. Soruların için çok çok teşekkür ederim. İnşallah başka bir mercek programında görüşürüz. Evet efendim, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için çok çok teşekkürler. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın ve Sports Digitale YouTube kanalına da abone olmayı unutmayın.